Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle asker olacağım. Bugün Brookhaven'da asker olacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Sence ne yapacağız? İlk olarak gidelim. <laughs> Bir asker evi yapalım. Ben bir tane ev kiralamıştım asker olmak için bu video için. Aa, bir tane otobüs. İşte tam burada. Hemen içeri gezdireyim size. Koş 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 koş. Heh. İşte böyle açılıp kapanan bir kapımız var. Harika bir teknoloji. Gerçekten harika. Evet. İçeriye girdiğimizde burada bir tane spor yeri var. İşte. Ay. Ah. Şu anda gördüğünüz gibi 500 tonu taşıyorum. 500 ton. Yok. 500 kilodur bu ya. Ben 500 tonu nasıl taşıyayım? Oy. Gerçekten çok güçlüyüm. Bunu da kaldırabiliyorum. Oh, neyse. <laughs> Oh. İşte burada her zaman gibi bir tane buzdolabımız var. İçinde dondurmalar, çikolatalar, pizzalar, kolalar, sütler, çikolatalar var. Kapatalım, biliyoruz. Burada mikrodalga var. Pardon, açmışım. Yanacaktık az kalsın. Televizyonumuz var burada. Brookhaven TV. Köpek çıktı. Geç. Allah. Reklam. Ay. Olay varmış. Dur bir dakika ya. Aa. Bu haber 50 yıllıkmış. Ah neyse. Geç. Bura arka kapı. Buradan öne geçiyoruz. Ha. Burada da nişan alma yeri var. Tam ortaya nişan alıp vuracağız. Yani evet, anladınız galiba. Bunun Evet. Burada silahlarımız var. Taramalı silah. Burada tabanca. Burada tüfek galiba. Hadi alt kata geçelim. İşte burada bir zindan var. İşte burada bir zindan var. Burada radyo. Radyo. Burada şömine gibi bir yer var. Neyse, kapatalım, ev yanmasın. Evet. Burada bir tane bilgisayar var. Burada da bir havalandırma var. Çok uzun gibi bir havalandırmaya benziyor. Tabii ben bu evi tam bilmiyorum. Kaybolabiliriz vallahi. Aa, önden çıktık. Geri hatta. Şöyle gidelim. Çıkmaz sokağa geldik. Buraya gittik. Oraya geldik. Şuradan geçiyoruz. Oraya gidiyoruz. Kaybolduk. Buraya gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz. Bir yere düşüyoruz. Yine çıkıyoruz. Yine bir merdiven. Oh. Şimdi de geldiğim yere döndüm. Bu havalandırma sistemini ben sevmedim ya. Kayboluyoruz. Neyse. Keşke haritası olsaydı. Evet. İkinci katımızda da burada bura okul gibi bir yer. Yani burada askerleri eğitiyoruz. Asker dersi yapıyoruz. Burada bir tane dürbünümüz var. Bu dürbünle düşmanları görüp önceden görüp saldıracağız. Ya da neyse. Evet. En son katta da bir tane helikopter yeri var. Orada bir tane tabela var. Yanımızda bir tane ev var. Burada da bir tane silah var. Çalışmıyor.
Aslında şunu şöyle tarayabiliriz. Dur. Dur, nereye ateş ediyoruz? Ah, patladı. Etrafa bir göz atalım. Ya, orada biri var. Restoranda biri var. Şimdi kamera gibi tüm şehri izliyorum. Burada bir tane ev yapma yeri. Orada kargocu. Gördüğümlerim bunlardı. Evet. Artık giyinelim ve askerliğe başlayalım. Evet, giyindim. Ve artık asker olduk. Hadi gidelim. Evet, kapıyı kilitleyelim. Gidelim. İşte bir tane asker arabamız var. Böyle. Hadi biraz şehirde dolanalım. Acaba ilk düşmanımız kim olacak? Hadi gidelim. Evet, yürüyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Dur, önümü göremiyorum. Dur, dur, Allah! Oy. Gidiyorduk. Yere çakılacaktık. Ucuz kurtulduk. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Burada birileri var. Doktormuş. Çiftliğe geldik. Çiftliğe geldik. Evet. Aa. Hayvanlar kaçmış. Hayvanlar kaçmış. Kaçın. Hayvanlar kaçmış. Koş. Nereye gittiler ya? Polise mi söylesek? Koş. Koş. Arabanın içinde koşuyorum şu anda. Oh. Koş.
Gidiyoruz. Acaba nereye? Şuraya bir çıkalım. Ah, hadi koş. Arabanın içinde koşmayı bıraksam mı? Ah, ay. Araba itti. Aa, çok doğru. Dronlarla hayvanları bulabiliriz. Koş koş. <laughs> Koş koş. Bakalım. Çok iyi bakmalıyız. Bakıyoruz. Aha, aha. Dur. Olay var. Polis. Neyse, polis var orada. Hayvan değil. Bir tane bisikletli biri var. Nereye gidiyorum ben? Ah. Ay'a doğru gidiyorum. Ay, dur. Nerede? Yine mi çiftlik? Yön değiştiriyoruz. Yok, şuraya gidiyoruz. Allah. Nereye gideceğimi şaşırdım. Ora mı? Şura mı? Şura mı? Nereydi ya? Şuraya gideyim. Ne? Gidiyoruz. Aha. Aha. Orada bir ev var. O eve doğru gidiyoruz. Bu evde gizem var mı? Ona bakalım. Ben askerden daha fazla, ben ajan oldum herhalde ya. Dur, inemiyorum. Allah, drone'dan inemiyorum. Drone'a çok fazla mı bağlandım acaba? Ah, oh, indim. Koş koş koş. Arabayı da bıraktık.
Dikkatli olalım. İçeride hayalet olabilir. Yavaş yavaş gidelim. Dur. Uf. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. En iyisi dışarıdan eve bakalım. İçeri tehlikeli olabilir. Değişik bir ev. Orada buzdolabı. İşte normal bir ev ama yıkılmış. Yavaş yavaş buradan uzaklaşsak iyi olur. Dur. Ah. Koş koş. Gidelim buradan en iyisi. Nereye gideceğiz? Dur atla. Nereye doğru gidiyor? Yıkamacı mı? Ben biraz kendimizi koyalım. Aa, dur çık çık. Şu dağa tırmanabilir miyim acaba? Allah! Burada nere? Altı mı? Bunlar ne? Oynamıyor. Ben bildiğin ajan oldum. Buradan da çıkalım. Ben askerlikten daha fazla ajan oldum. Neyse. Eve gidip videoyu bitirelim en iyisi. Bura benim evim miydi? Benim evim. Benim evim. Hayır. Koş. Neyse evi boş verin. Biz burada videoyu bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın şimdi. Bay bay.